Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Biz bugün karavana geldik. Karavanda denize sıfır olduğu için şu an deniz kenarında gezebiliyorum. Çok güzel bir şey gerçekten. Deniz o kadar güzel ve sakin ki. Bakın çok güzel. Böyle şimdi denizin yanındayım. Geziyorum. O kadar sakin ve güzel ki. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Biz 8'de veya 7'de karavandaydık. Şimdi saat 12 oldu. Biraz taş toplayacağım. Sonra bir şeyler yaparım. Kahvaltı ettik yeni. Sonra biraz deniz kenarında dolaşacağım. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar taşlar o kadar güzel ki. Bir kova taş buldum. Yani o kadar güzeller ki daha çok beyaz taşlardan var. Ama renkli taşlar da bayağı bir var. Şimdi bayağı bir topladım. Şimdi deniz kenarında biraz dolaştım. Toplarken de size çekeceğim. Arkadaşlar şimdi topluyorum. O kadar değişik güzel taşlar var ki. Bakın. Çok güzel taşlar var. Sonra beyaz taşlardan filan da var. Şuna ayrıca bayıldım. Çok güzel bence.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Biz biraz taş topladık. Sonra gezdik. Şimdi de akşam yemeğini yiyeceğiz. Ondan sonra akşam yemeğinden biraz sonra da eve gideriz. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar gökyüzünün güzelliği peki. Arkadaşlar bu videom bu kadardı. Beni takip edip videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.